Baba, anne, artık gidelim mi? Ben hazırım. Topum da yanımda. En sevdiğim oyun top oynamak.
Sakin ol şampiyon. Biz de neredeyse hazırız. Ama biraz yardımına ihtiyacımız var. Şu battaniyeyi babana taşır mısın?
Tabii ki en güçlü benim.
Aferin benim oğluma. Ne kadar da hızlı ve güçlüsün. Şimdi herkes arabaya.
Geldik, yaşasın. Anne, baba, hemen topu çıkaralım da oyun oynayalım. Yok, bulamıyorum. Topum yok. Çok üzüldüm anne, topumu unutmuşum.
Hey asma yüzünü. Önemli olan topumuz değil ki. Önemli olan birlikte olmak. Piknik dediğin şey doğayla, ailenle birlikte zaman geçirmektir. Topsuz da yapabileceğimiz bir sürü şey var. Bakalım arabada neler bulacağız. Bak ne buldum. Eskiden ip atlamak çok eğlenceliydi. Ne dersiniz?
Onunla oynayabilir miyiz? Top gibi sekmiyor ki.
Tabii ki oynarız. Hem de çok daha eğlenceli. Hem ip atlarken hem de koşarken sayma oyunu oynayabiliriz.
Baba, baksana, o ne kadar da tatlı bir şey. Ağacın üstünde dans ediyor sanki.
O bir sincap oğlum. Sanırım biraz acıkmış.
Ona fındık verebilir miyiz?
Tabii ki. Sincaplar fındığı çok sever ama çok yavaş ve sessiz yaklaşmalısın. Onu korkutma. Fındığı avucunda tut, o kendisi gelir.
Aldı, anne aldı. Çok sevindim.
Aferin Efe. Piknikte yediğimiz yiyeceklerin atıklarını toplamak ve doğayı temiz bırakmak çok önemli. Herkesin görevi bu.
Önemli olan birlikte eğlenmekti, değil mi?
Evet, hem de çok güzel bir şekilde. Önemli olan topun değil, birlikte geçirilen zamandı.
Galiba küçük maceracımız yoruldu.
Piknik piknik ne kadar güzel. Yeşiller içinde bir masal. Topum yoktu olsun ne yazar. Ailemle birlikte neşem var. Evden çıktık heyecanla. Topum elimdeydi ama unuttum onu evde. Çok üzüldüm anne. Babam dedi ki üzülme sen, ipi buldum hadi gel eğlen. Atladık, koştuk, güldük hep birlikte. Topsuz da eğlence varmış demek ki.
Miknik piknik ne kadar güzel. Yeşiller içinde bir masal. Topum yoktu olsun ne yazar. Ailemle birlikte neşem var. Ağaçta gördüm minik sincabı, ona verdim en güzel fındığı. Korkmadan aldı elimden, ne kadar mutlu oldum bilemezsin sen. Annem dedi ki çöpleri topla, doğada mutlu olsun bizle. Sonra yorgunluk çöktü üzerime, arabada uyuyakaldım işte. Miknik piknik ne kadar güzel. Yeşiller içinde bir masal. Topum yoktu olsun ne yazar. Ailemle birlikte neşem var.